Merhabalar arkadaşlar. Birbirinden güzel on sihirli masalla karşınızdayım. Haydi başlayalım. Yalnızlık Çeken Dev. Büyülü sirk kasabanın en eğlenceli yeriydi. Her yerden insanlar geliyor, sihirli bisikletiyle sahnenin etrafında dolaşan tek boynuz Lina'yı, trapezde sallanan perileri ve ip cambazlığı yapan ejderha Mor'u izliyordu. Gösteri yapanları alkışlarken kalabalık her gece yaşasın diye bağırırdı. Fakat zavallı dev Azman bu sevinci paylaşamıyordu. Çadıra giremeyecek kadar büyüktü çünkü. Bu yüzden her gece dışarıda durup biletleri kontrol ederdi. Kimseye söyleyememişti ama izleyicilerin çılgınca alkışlarını her duyduğunda arkadaşlarıyla birlikte gösterinin bir parçası olduğunu hayal ederdi. Lina bir gece Azman'a şahane gösteriyi anlatmaya gitti. Fakat dev arkadaşını hiçbir yerde bulamadı. Azman nereye gitti acaba diye merak etti. Sonra bir ipucu aramaya başladı. Derken birden kocaman bir sandık gördü. Bunun Azman'ın sandığı olduğunu biliyordu. Sandığın içine baktığında ise çok şaşırdı. Sandığın içi Lina'nın o ana dek gördüğü en muhteşem sirk kıyafetleriyle doluydu. Puanlı kıyafetler, çizgili kıyafetler, tüylü kıyafetler vardı. Hatta bütün çadırları aydınlatacak kadar parıltılı kıyafetler bile vardı. Üstelik bunların hepsini Azman dikmişti. Lina, gösteride bunları giydiğimizde hepimiz harika görüneceğiz. Azman gelse de hemen ona söylesem dedi. Fakat tam o sırada çadırdan giderek uzaklaşan gümbür gümbür ayak seslerini duydu. Çadıra koşarak herkes çabuk buraya gelsin diye bağırdı. Azman'ı durdurmamız lazım dedi. Periler uçuştu. Ejderha mor kanatlarını çırptı. Lina da koştu. Hep birlikte elinden geldiğince hızlı bir şekilde dev arkadaşlarının peşinden gittiler. Azman tam gözden kaybolacakken Azman dur diye bir ağızdan bağırdılar. Azman içini çekti. Kocaman bir gözyaşı yanağından süzülüverdi. Arkadaşlarımla birlikte gösteri yapamadığıma göre en doğrusu sirkten ayrılmam dedi.
Lina ve arkadaşları Azman'ın kendisini bu kadar yalnız hissettiğinin hiç farkında değillerdi. Bazı şeyleri değiştirmek zorunda olduklarını anlamışlardı. Lina, muhteşem gösteri kıyafetlerini buldum dedi. Lütfen geri dön. Kıyafetleri giyip gösterimizi yapalım. Hem de hep birlikte dedi. Sonra Azman'ın arkadaşları kasabadaki herkesi hemen akşam yapacakları yepyeni özel gösteriyi izlemeye davet ettiler. Lina, haydi gelin toplanın dedi. En muhteşem gösteri başlıyor. Lina böyle dedikten sonra kafası biraz karışmış görünen kalabalığı çadıra doğru götürdü. Sonra da çadırın arka kapısından dışarıya çıkardı. Onları orada en güzel kıyafetlerini giymiş Azman bekliyordu. Diğer arkadaşlarıyla birlikte o da gösteriye hazırlanmıştı. Onu gören herkes alkışlayıp sevinçle çığlık attı. Azman başının üstünde bisiklet süren Lina'yı taşırken izleyiciler yaşasın diye bağırdılar. Azman tek ayak üzerinde durarak ejderha morla perileri havaya atıp tutunca da herkes bir daha bir daha diye alkışladı. Azman seyircilerin önünde eğilerek kocaman bir selam verdi. Sen çok yaşa Azman, sirkin dev palyaçosu. Bir türlü anlaşamayan kahramanlar. Fişek Ali ile Şimşek Naz şehirdeki en hızlı süper kahramanlardı. Ama durmadan her konuda tartışırlardı. Naz, süpermarkete senden önce gidip gelebilirim dedi. Sonra hızlı uzaklaştı. Koridorlarda oradan oraya zıpladı. Arkasından yerlere saçılmış sebze meyveler bıraktı. Ali, olsun ben de yüksek binaların bütün pencerelerini senden hızlı silebilirim diyerek omuz silkti. İçleri sabunlu suyla dolu on kova taşıyarak hızla havalandı. Fakat suları yanlışlıkla aşağıdaki insanların üzerine döktü. Kızgın insanlar, neler oluyor, hey, kesin şunu diye bağırdılar. Çok rüzgarlı bir gündü. Filiz teyzenin çiftlikte Ali ile Naz'ın yardımına gerçekten çok ihtiyacı vardı. Fakat onlar aralarındaki tartışmayı hala bitirememişlerdi. Filiz teyze ambarın üzerine devrilen ağacı gösterdi. Ürünlerimizin hepsini kaybedebiliriz diye ağlıyordu. Ben senden önce hallederim dedi. Ali de ben senden önce hallederim dedi.
Rüzgar gibi hızlı süper kahramanlarımız yol boyunca birbirlerini takip ederek ambara doğru atıldılar. Önce Naz ulaştı fakat Ali de açılan deliği kapatabilecek birkaç tahta parçası bulmuştu. Naz, "Onlar bana lazım" diye bağırdı. Sonra da daireler çize çize uçarak birbirlerini kovaladılar. Sonra birden durdular. Pelerinlerin birbirine dolanmıştı. Ali sıkıştım diye söylen, söylendi. Ben de diye mırıldandı Naz. O sırada Filiz teyzeyle çiftlikteki hayvanların ne kadar üzgün olduklarını fark ettiler. Ne yapmaları gerektiğini anlamışlardı. Naz, sen şu tarafa doğru hareket et dedi. Sen de bu tarafa doğru dön dedi Ali. Çabucak serbest kalmış fakat farklı farklı yönlere gitmişlerdi. Sonra ışık hızıyla ambarı tamir ettiler. Çiftçi Filiz teyzenin ürünleri artık güvendeydi. Ali, Naz, size çok teşekkür ederim dedi Filiz teyze. Şehrimizdeki en iyi süper kahramanlar takımına güvenebileceğimizden emindim dedi. Kahraman tek boynuz minnak. Şatodaki herkes Nina'nın heyecanlı hikayelerini dinlemeye bayılırdı. Nina, krallığın en cesur şövalyesiydi. Fakat gün geldi herkes onun acayip canavarları tek başına nasıl yendiğini böbürlenerek anlattığı hikayelerden bıktı. Aslına bakarsanız Nina her macerasından sonra biraz daha kendini beğenmiş oluyordu. Aşçılara hayvanın tam on beş kolu vardı diye anlattı. Ben de onu tek başıma yendim dedi. Hizmetkarlara konuşabilen üç kafalı sihirli aslanı anlatırken de böbürlendi durdu. Prensle prensese yeşil yaratıklarla ilgili caka satarken de durum değişmedi. O gün borazanlar gümbür gümbür çaldı. Krallığın her yerinde bir devin yaklaştığına ilişkin dedikodular yaklaşıyordu. Şatoyu yakıp yıkmadan bu devin durdurulması lazımdı. Nina kararlı adımlarla ahırlara doğru ilerlerken ben onu hallederim dedi. Atımı hazırlayın da yola koyulalım dedi sonra. Fakat Nina'nın atı kahraman önceki maceralarında hiçbir yere gidemeyecek kadar yorulmuştu. Nina ahırlardaki ikinci en iyi getirin, atı getirin o zaman dedi. Ahır çanları, çalışanları biraz korkmuş gibiydi. Diğer atlar devin şatoya yaklaşması durumunda çıkacak savaşa hazırlanıyordu. Bu yüzden kahramanın yerine getirdikleri atı görünce Nina çok öfkelendi.
Gökkuşağı renklerinde bir yelesi pırıl pırıl parlayan tüyle, tüyleri olan mini minnacık bir tek boynuzluydu bu. Çalışanlardan biri bu hmm, minnak diye fısıldayarak Nina bununla gidemem ki ben diye bağırdı. Yanakları kıpkırmızı olmuştu fakat aniden ürkütücü bir ayak sesi duydu. Bam bam. Nina içini çekti. Minnakla uçarak karanlık ormanın derinliklerine gitmek dışında hiçbir seçeneği yoktu. Ormana vardıklarında her yere gölgeler çökmüştü. Nina titriyordu. Derken aniden çatırt diye bir ses geldi. Cesur şövalye korkudan havaya sıçrayıp kaçmaya başladı. Çünkü kimse bilmiyordu ama Nina hiç de cesur biri değildi. Nina sonradan kendisi yapmış gibi anlatsa da aslında bütün canavarları kahraman yenmişti. Şimdi kahraman yanında yokken Nina zavallı Minnak'ı yapayalnız bırakmıştı. Birkaç dakika sonra Nina saklandığı çalıların arasından başını çıkarıp "Minnak neredesin?" diye fısıldadı. Fakat Minnak görünürde yoktu. Sonra bam, güm sesleri duyuldu. Nina tam tekrar çalılara saklanacaktı ki gözüne sihirli parıltılar ilişti. Minnak devle savaşıyordu. Küçük cesur tek boynuz devin başının etrafında döndü, döndü, döndü. En sonunda devin başı o kadar döndü ki yerdeki yaprak yığınlarının üzerine yığılıverdi. Şatoya döndüler. Herkes sevinç içindeydi. Dev gitti, dev gitti. Nina her zamanki gibi onları abartala, abartarak böbürlenmeye başlayacaktı ki birden durdu. Minna kaba davranmıştı. Utandı. Artık doğruyu söylemek zorundaydı. Gerçek kahraman Minnak benden çok daha cesurdu dedi. Nina sonra her şeyi anlattı. Kahramanın neden o kadar yorgun olduğunu bile anlattı. Herkes bunun Nina'nın şimdiye kadar yaptığı en cesur hareket olduğunu düşünüyordu. Nina da bir daha kendini beğenmişlik etmeyeceğine söz verdi. Bu masal da burada bitti.